Futbolkolig'den iyi akşamlar. Başaran Juniors Zeytinlik Saint Germain maçı ile birlikteyiz. İki takıma da başarılar dileriz şimdiden. Özkan hızlı bir atak Zeytinlik Saint Germain'den. Bir elle oynama var orada. BAŞARAN Juniors takımı ligde ön sıralara oynayan bir takım. Zeytinlik Saint Germain ise Çelik Spor'la yaptığı müsabakalarla tanınıyor. Son derece iki güçlü takımın müsabakası oynanıyor diyebiliriz. Orta alanda bir top alma mücadelesi. Şimdi bir BAŞARAN Juniors hata gelecekti ama bir faul var orada. Serbest vuruş kullanılıyor. Barajdan dönen ters bir vuruş. Ceza sahasında çok kritik bir pozisyondu. Bir nebze de olsun uzaklaştırıldı top diyebiliriz. BAŞARAN Juniors tekrar içeriye doğru doldurdu. Defansa kadar gitti top. Sol kanattan içeriye doğru çok hızlı geldi ama o noktada bir top kaybı. Orta alanda bir top kaybı şimdi. Bir faul beklentisi var ama oyun devam etti ve top Cüneyt'e kadar gitti. Şimdi bir BAŞARAN Juniors hata. Büyük farkla dışarı çıktı top. Şimdi bir BAŞARAN Juniors hata, uzaklardan bir vuruş ama az farkla dışarı çıktı top. Ercüment ileriye doğru. Hiç kimse dokunamadı. Zeytinlik Saint Germain'de kaldı top. Defansta bir top kaybı. Hatalı bir pas. Eşref. Metin karşısında faul. Eşref serbest atışı kullanacak. Orta sahaya yakın bir nokta. İçeriye doğru uzun bir top. Direğe çarpıp dışarı çıktı top. İnanılmaz bir pozisyondu. Maçta henüz gol yok. 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Orta sahada bir top kapma mücadelesi iki takım adına da. Top son olarak Eşref'te kaldı. Eşref rakibini geçti. İkinci rakibi onu da geçti. Kaleye doğru bir şut. Cüneyt yakın mesafeden çıkarttı. Atak devam edecek. Haşim ileriye doğru oynamak istedi ama bir top kaybı yaşandı.
Tekrar bir atak şansı Zeytinlik Saint Germain için. İçeriye doğru çevrildi. Yapılan faul sonrası bir penaltı atışı kullanılacak. Zeytinlik Saint Germain için 1-0 öne geçme şansı var. Eşref topun başında. Heyecanla bekliyoruz atışı. Bir vuruş ve Zeytinlik Saint Germain 1-0 öne geçiyor. Şimdi Zeytinlik Saint Germain hata, ikinci pozisyon. Çok az farkla dışarı çıktı top. Özkan uzaklardan bir şut ama onun şutu da dışarı çıktı. Başaran Juniors hata, orta alana doğru oyun devam etti. Faul. Başaran Juniors bir serbest atış kullandı. Az farkla dışarı çıktı top. Şimdi Zeytinlik Saint Germain hata, Eşref. Kritik noktada kaybetti topu. Çok güzel geçti rakibini. Eşref iki kişinin arasında çıkamadı oradan. Çok güzel bir paslaşma. Ceza sahasına kadar girildi ama defansa çok kritik bir müdahale. Tekrar şansını deniyor Zeytinlik Saint Germain ve faul. Faul atışı kullanılacak. Eşref. Plase bir vuruş. Cüneyt dokundu ve iki hamlede aldı topu. Ramazan ve Eşref'le geliyor. Ama Zeytinlik Saint Germain bugün hata çıkma konusunda sıkıntılar yaşıyor. Tekrar bir deneme. Cüneyt kontrol etti topu. Şimdi de bir Başaran Juniors hata izleyeceğiz. Zeytinlik Saint Germain hata. Ramazan o noktada. Soldan içeriye doğru bir top. Önlerini boşalttılar ama dışarı çıktı top. Ercüment. Sola doğru bir pas. Bir çalım. İçeriye doğru çevrildi. Mustafa'ya kadar geldi top. Mustafa içeride pas atacak arkadaşını arıyor. Şimdi bir şut. Dışarı çıktı. İlk yarıda artık son dakikaya girdik. Zeytinlik Saint Germain penaltıdan bulduğu golle 1-0 önde. Şimdi bir Başaran Juniors hata. İlk hamlede kaleci kurtardı. Atak devam ediyor.
Frikik atışı kullanılmak üzere, barajdan dönen top. BAŞARAN Juniors son dakikalarda gol için bastırıyor ama faul. Maçta ikinci yarıyla tekrar birlikteyiz. Zeytinlik Saint Germain penaltıdan bulduğu golle BAŞARAN Juniors takımı karşısında 1-0 önde. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. BAŞARAN Juniors ikinci yarının ilk dakikalarından itibaren baskılı oynamaya başladı. Kaleye yakın bir noktadan serbest atış kullanacak BAŞARAN Juniors. Mustafa topun başında. Gerekli kontroller yapıldı. Mustafa geliyor. Barajdan döndü top. Cüneyt'e kadar geldi. Uzun bir top kafayla uzaklaştırılamadı. Oyun devam etti. Gelişine bir vuruş. İkinci pozisyon faul. Penaltı noktasına inanılmaz yakın bir konumdan frikik atış kullanılacak. Gelişine bir vuruş. Barajdan döndü top. Şimdi bir BAŞARAN Juniors hata. Mustafa uzaklardan bir vuruş. Mükemmel çıkardı kaleci. Korner atışıyla oyun tekrar başlayacak. Fazla bir top kaybı, bir vuruş şimdi. Atak devam edecek ama uzaklaştırıldı top. Mustafa sağa doğru, içeriye doğru çevrildi ama kalecide kaldı top. Haşim karşı karşıya ve durum 2-0 oluyor. Serbest atış kullanıldı Mustafa'yla. Ceza sahası içinde bir pozisyon. Atak devam edecek. Yapılan faul sonrasında bir penaltı atışı kullanılacak BAŞARAN Juniors adına. Özkan topun başında. Özkan geliyor. Bir vuruş, 2-1 oluyor. Metin sol ayağını aldı, bir vuruş. Mükemmel bir kurtarış. Tekrar Metin. İkinci bir şut denemesi. Eşref sağına çekti. Geçemedi iki rakibini de. Metin Mustafa ile oynadı. Şimdi bu BAŞARAN Juniors hata izleyeceğiz. Metin. Özkan sağa kadar gitti. Korner atışı kullanıldı. Bir ters vuruş ama kalecide kaldı top.
Şimdi bir atak şansı, faul. Şimdi bir Başaran Juniors hata, sağ kanattan içeriye kadar sokuldular. Geçmedi top. Haşim Eşref'e bıraktı. Eşref rakibini geçmeye çalıştı, geçti de. İkinci rakibi son çizgiye kadar gitti. İçeriye doğru çevirdi. Korner atışı kullanıldı. Şimdi bir Başaran Juniors hata. Uzaklardan bir vuruş dışarı çıktı. Korner atışı kullanıldı. Ceza sahasına doğru. Hiç kimsenin olmadığı bir noktaya gitti top. Ceza sahasında inanılmaz bir gol kaçtı Başaran Juniors adına. Eşref'te kaldı uzaklaştırılan top. Metin'in baskısı, Eşref iki kişinin arasından çok güzel çıktı. En sağa doğru, sola doğru. Bu mükemmel atak burada son buldu. Bir Başaran Juniors hata başlayacak Mustafa'yla. Ercüment çok güzel geçti. Gelişine bir vuruş, bir kurtarış kaleden. Mustafa. Özkan'la oynadı. Tekrar Mustafa. Geçemedi rakibini, bir vuruş şimdi. Korner atışı kullanıldı yerden ve 2-2 oluyor durum. Orta sahaya yakın bir noktadan serbest atış kullanıldı. Top Zeytinlik Saint Germain'de kaldı son olarak. Eşref alamadı. Mustafa. Oyun devam ediyor. 2'ye 1 pozisyon. Kale içinde bir pozisyon ama inanılmaz bir gol kaçtı yakın mesafeden. Şimdi bir Zeytinlik Saint Germain atağı ceza sahasına kadar girildi. Top biraz uzak bir noktaya gitti. Atak devam edecek ama. İçeriye doğru çevrildi. Cüneyt ufak bir dokundu topa. Ramazan. Defans arkasına bir top. İnanılmaz unutturdu orada kendini ama. Out'a çıktı top. Kale boş. Bir vuruş şimdi. İkinci pozisyon. Serbest atış kullanıldı. Barajdan dönen top. Atak devam edecek Zeytinlik Saint Germain adına. İçeriye doğru. Geçmedi. Son çizgiye yakın bir noktadan paslaşılarak kullanıldı serbest vuruş. Barajdan dönen top. Havalanan top şimdi son olarak Zeytinlik Saint Germain takımında kaldı.
Eşref pasını da verdi tekrar Eşref. Soluna aldı topu. Ve faul. Çok kritik bir nokta. Serbest atış kullanıldı. Bir plase. Şimdi bir Zeytinlik Saint Germain atağı, kale içine doğru bir pozisyon. Başaran Juniors 3'e 2 geliyor. Ve faul. Maçta uzatmalar oynanıyor şu dakikalarda. Durumsa 2-2. Orta sahaya yakın bir noktadan serbest vuruş kullanıldı. İkinci pozisyon. Korner. Korner atışı kullanıldı. Ceza sahası içinde bir karambol. Bir vuruş şimdi 3-2 oluyor. Şimdi bir Başaran Juniors hata izleyecektik ama defansta bir top kaybı. Tekrar bir topu kazandı Başaran Juniors. Mustafa ceza sahası içine bir vuruş şimdi ve galibiyeti garantileyen gol. Korner atışı kullanıldı. Biraz uzak bir noktaya gitti. Free kick atışı kullanılacak. Bir şut barajdan döndü top. Şimdi bir Başaran Juniors hata. Ceza sahasına doğru. Kimsenin olmadığı bir noktaya gitti. Ramazan. Eşref'le oynadı. Ömer. Tekrar Eşref. Eşref kendisi gitti. Eşref'te top gelişine bir vuruş. Cüneyt yakın mesafeden çok iyi kurtardı.